Şu an önümde kocaman bir <laughs> ışık olduğu için cildim çok iyiymiş gibi duruyor. Yalan. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız şuraya yazacağım Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Çok soğuk. Niye arabadasın derseniz evin anahtarını arıyorum. Çünkü evin anahtarını kaybettim. Yoksa Özlem beni almaya geliyor. Bulamıyorum. Demek ki arabada değilmiş. Eyvahlar olsun. Of. Neyse. Özlem geldi. Ben gidiyorum. Bay bay. Bu arada vlog çektiğimi bilmiyordu. Şimdi Özlem'i çat diye böyle arabasına dalsam mı acaba? Vlogun devamı diye. Yapsam mı? Ee, kızabilir, küfür edebilir. O yüzden emin değilim. Küfür ederse kesmeyeceğim. Olduğu gibi <laughs> yayınlayacağım. Hadi görüşürüz. Kapıyı açmıyor. <laughs> Açmıyor kapıyı kameralıyım diye. Lütfen, lütfen, lütfen.
Hadi gel. Oyun yapayım dedim.
Ay bir dakika, yapamadım.
Kış oldu mu? Hoş geldin.
Kim? Hoş bulduk.
Zaten vlog kameramızda değildin, hoş geldin.
Kız ne güzel kokuyor arabanın içi.
Bendendir. Kaynatın çayı, sıkın limonu, yeterin yatağı. Hastayım ben ölürüm, bekarlıktan ölürüm. Bana diyor, bana diyor diyor Hakan altında. Kaynatın çayı, sıkın limonu, sarın yatağı, ölürüm ben ölürüm. Kız buradan mı iniyorsun?
Yok yok, direkt gidiyoruz. Dedim ki şimdi dedim Özlem'i haberi yok ama dedim kapıyı açınca küfür ederse orayı kesmeyeceğim dedim. <laughs> Spor salonuna gidiyoruz. Hayır, sanki şey gibi. <laughs> Bu karanlıkta çok acil bir durum.
Sahalara hoş geldin. Yoktun.
Evet evet, uzun zamandır bir nefes aldım falan.
Gözlerimiz seni aradı. Bayağı bir nefes aldım, bir yıl kadar.
<laughs>
Bu kış sezonu YouTuber'ı yazın yok.
Kesinlikle.
Herkes alışacak buna, yapacak bir şey yok. Hastayım ben ölürüm ya ya. Avize ihtiyacım var. Her şeye ihtiyacım var. Bugün gittim halılara baktım. Çok pahalıydı. İki buçuk, iki bin beş yüz lira.
<laughs> Tam çıkmadı değil mi? <laughs> İkiden sonrası tam çıkmadı. <laughs>
iki bin beş yüz T L tutuyor dedi. Sadece bir yolluk. Ne? Yolluk alıyoruz. Ne alıyoruz ya? Antreye yolluk.
Antre yolluk iki bin beş yüz lira dedi.
iki bin beş yüz T L dedi. Öğleden sonra yüzde elli zam var dedi. <laughs> Yani ben de almadım. yüzde elli zamla almak daha çok hoşuma gider.
Güzel şey değil mi?
Niye ben şimdi gidip de herkes gibi indirimden alayım? yüzde elli zam gelsin, ondan sonra alırım.
Yani. Bu klas hareketler ha. Bunu herkes yapmaz bak.
Herkes yapmaz.
İşte her YouTube'da göremezsiniz böyle şeyler.
Biz fırsatçı değiliz.
Klas hareketler. Fırsat. <laughs> Şuraya bakacağız.
Ana, ana şurada merdiven yerine park edebiliyor mu acaba?
Park yeri bulursak.
Manzara.
Manzarası deyince çok utandım.
Bu aslında yoktu. Biz şey yaptık. Bunu olması için zorladık.
İçiyorum zannetmeyin. Ben sadece üflüyorum ki soğusun diye.
Bu zaten benimki.
Ne yapıyorsunuz burada? O mısır burada. Ne oynuyorsunuz?
Kötü dondurmalar.
Adı çok saçma.
<laughs> Hangisi benim? Ha. Ateşe gitme. Ateşe gitmeden nasıl oynayacağız orada? Ana. <laughs> Ben öldüm.
Selam. Biz yine arabadayız. Şaşırdık mı? <laughs> Hayır. <laughs> Hayır ama şimdi artı birimiz var. Artı birimizi almak için yola düştük. Yaklaşık on dakika sonra artı bir arkadaşı da alacağız. Önce size bir merhaba diyelim dedik. Şimdi Özlem geldikten sonra tekrar görüşmek üzere. Artı bir. En son artı birde kalmıştık. Artı bir gelecek. Artı bir.
He, siz çekim yaptınız.
Artık üç kişiyiz.
Artı bir.
Artı bir. Hadi.
Bu hava eksi bir.
<laughs> Yürüyoruz.
Mecbur yürüyoruz. Ne yapacağız? Yürüyoruz.
<laughs>
Taksi götürmüyormuş. Mecbur yürüyoruz.
Ama taksi almıyor kısa diye. Almıyor. Buradan.
Ya paramız olmadığından değil.
<laughs>
Ya da arabamız olmadığından da değil aslında en başta.
O da var.
Yani ha.
Dur bir dakika söyleyeceğim. Bir dakika bu, bu şu an çok uygun.
Bir dakika, bir özlü söz bulduk. Özlü söz bu.
Bu şu an böyle.
Geliyor özü. <laughs> Söyle özlü sözünü.
Ankara'da bu soğukta sadece sevdiğim kişilerle buluşurum. Diğerleri yazı beklesin.
Sevdiğim kişileri çok fazla bastırdı. Herkes fark ettiyse eğer onu.
Fark ettiler değil mi?
Herkes.
Şöyle gösterdim. Gösterdim.
Gizem çok pardon da sen ne yiyorsun? <laughs> Bu ne kız?
Uzay üssü.
Bak biz yurdum insanı, mantar patates. Bak.
Ekmek koymuş bir de ketçap sıkmış bak.
Bak bu da yurdum insanı. Bak ketçabını, ekmeği. Yurdum insanı. Bu? Bu bizden değil.
Valla uzay üssü gibi bir şey geldi harbiden.
Vallahi ya. O zaman afiyet olsun. Kız.
Sana, sana da bir kutlama yemeği yapalım.
Ben niye kutlanıyor?
Kıyamam, elleri buz gibi olmuş. Bugün paramedikler günü.
Aa doğru vallahi.
Gülşah.
Bilirsin.
Aslında bir vlog kamerası olsaydı ya olurdu.
Kayarsa falan. <laughs>
Mürsel'e buradan sevgiler.
Size müzik de açardım ama. Telif hakkı. Bu kadar üç saniye. <laughs>
Bu kadarlarına niye zahmet ettin ki, parmağını oynattığına değmedi.
Şey oluyor. O kadar izin veriyor. Fazla izin vermiyor. Yoksa telif hakkı diyor canım müzikten de. Ama mesela sen söylersen sıkıntı yok.
Gerçekten mi öyle oluyor telif hakkı diye?
Tabii canım.
Neden?
Ama sen söylersen sıkıntı yok. Ama sen bunu açarsan
Telif gerçek mi diyorsun? Dalga mı geçiyorsun benimle?
gerçek diyorum tabii. on saniye izin veriyor.
Falan diye biliyorum hatta.
Ya.
Aa, şarkı falan yok yani.
O yüzden <laughs> patlatıyorsun.
O yüzden biz söylüyoruz.
Patlatıyorsun.
Ne yapıyoruz?
Hadi.
Biz söylüyoruz.
Nay nay. <laughs> Şarkıya gir, ben sana melodi uydururum.
Girmeyeyim bence, çok kötü bir şarkı geçiyor aklımdan. Değil ya.
Gizem'in bir şarkısı var. Neydi Gizem?
Kaderim kader olsun.
Benim çevremde niye bunların hepsi arabesk ruhlu ya?
<laughs> Uyan. İşte yeni şarkımız bu.
Ben şeyi söylüyorum daha çok. İndim ha. <laughs>
Saat de şu an iki. Bak erken kalkan erken yol alıyor. Sabahın köründe.
Onun devamı da var.
Ne devamı? Vallahi bilmiyorum devamı ne? <laughs> Vallahi bilmiyorum. Şimdi başka yerlere gidiyoruz. Ya bu soğukta A V M paklar. Yapacak bir şey yok.
Ay çok çocuk ya.
Ankara halkı artistleşmeyin, tamam mı? Sağa sola gitmeyin. Soğuk. Yani gösteriyor eksi üç. Nereye gideceğiniz? A V M'ye işte. Yapacak bir şey yok. Biz gitmeyeceğiz diye direndik, ne oldu? Sonumuz A V M saat iki.
Vallahi.
Ama var ya on dakika yürüyemiyorsunuz. Burnunuzun ucu donuyor.
İstanbul'da ama gerçekten sayısı çok fazlaydı herhalde.
Adım başı A V M var orada.
Pisliğine mi yapıyorsunuz lan? Mikrofonum yok işte. <laughs>
Evet, içine içine konuşuyor. <laughs> Kız vallahi diyorum kanser oldum.
Şş, bir dakika ben. Şş, ben.
Bir dakika ben diyor.
Önce,
Otobüs
Vallahi önce ben dedi, dedi. Kornaya bastı, bastı. Olmadı el freni çeker, iner. Önce ben demiştim der, oraya da gider.
önce ben.
Önce ben dedi yani, bunu her türlü bildirdi.
Yani.
Sonu kaldı. Ha, yukarı çıkarma, uğraşma, sen oraya atıver.
Bazı zengin arkadaşların bir takım işleri var. Mesela bu. Ne oldu? İşte eve kargo gelmiş, halı gelmiş. Bunlar.
halısı olan var, olmayan var.
<laughs> Halısı olmayan var. Evet, olan var, olmayan var. Bakalım neyi almış. Bir göstersin bir dakika. Bunu almış.
Öylesine baktım zaten ona. Hiç tarzım değil.
Çok pahalı.
Sadece bu kıytırık şey ne kadar diye baktım.
Neymiş fiyatı ki? Direkt bir tak bakalım muhteşem şapkayı.
Şimdi tak boşuna saçım bozulacak.
Çok tatlı oldu.
Eğer bunu bu fiyata alırsam kafamdan asla çıkarmamam lazım. Eylül'ü görürüm, bunu giyerim. Nisan'da çıkarırım.
Bu da mı aynı fiyat?
Sanırım. Gel bakayım.
Ne önemi var? Benim şu dikkatimi çekmişti. Bu mont sanırım renginden dolayı dikkatimi çekti. Fiyatını görmedim ama.
Mango dedi. Mango dedi.
Mangoya gidiyoruz. Allah'ım içimi bir ürperti kapladı. Fiyatlarla başımız dertte.
Kelle başı iki biner lira çıkarınca birer tişört alacağız.
Çok soğuk, çok çok. Özlem nerede? Özlem gitti. Niye? Çünkü yanlış bir alışveriş yapmış. Yani yaklaşık bir sıfır fazla çekmişler Özlem'den. Koştur koştur iadeye gitti. Bildiğiniz gibi değil. <laughs> Gidelim bakalım, belki iade almazlarsa ona şey yaparız, yardımcı oluruz. Canım ne oldu? Senden bir sıfır fazla mı çekmişler?
Bir alışverişi yanlış yaptım. Nereden olduğunu söyleyemem.
Nasıl gidiyor iadeye koştur koştur?
Çok soğuktu, bir de acil görmem gereken bir hesap var.
<laughs> İadeyi almazlarsa sen o zaman gör. O zaman
Moral sıfır.
Her şey kontrol altında.
Hadi.
İcra getirecek.
Mı acaba?
İcra, icraya verir vallahi.
<laughs>
Bir daha yemek yiyoruz. Giriyoruz çıkıyoruz yemek yiyoruz.
Ay çok acı.
Ne kadar ne kadar çok yemek yiyoruz.
Bak geri çek biraz, çok iri çıkarıyorsun. Keloğlan gibi çıkıyor.
Tokası nasıl toplanır? Neyse bunun ayrı bir videosu. <laughs>
<laughs> Bak nasıl topluyor bak.
Şöyle kıvırıyoruz, kıvırıyoruz.
Böyle.
Ortadan iteliyoruz. İteledik. Yanlardan çıkarıyoruz.
Ay çok güzel oldu.
Bakalım arkadan bir de. İşte bu. Kaç saniye sürdü?
Gelin topuzu. <laughs> Gelin topuzu.
Aynı performansı şimdi senden bekliyorum.
Kıvırıp kıvırıp.
Hadi bakalım. Bak, bak görüyorsun değil mi? Bak.
Sen yap bir de.
Tamam.
Ver.
Ben de yapayım. Ama benim saçım biraz kısa, o yüzden şey olabilir.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Aa, söyleyeyim.
Beş.
Eyvah. Sen arkadan göstermesen de olur ama.
Ama sonuçta topladım mı topladım. Yani. Bunun ayrıca bir videosu gelecek. Bir şey söyleyeceğim.
Ama mağazadan nasıl şey yaptık? Paramızı aldık.
Evet.
İade istiyoruz biz dedi. Öyle deyince uzatmadılar.
Biz de eşim.
İade istedim.
Sonra şey dedi ya ama dedi iade ediyorsunuz ama tekrar alacaksanız buna yılbaşından zam gelecek.
İlgilendiren kısmı ne?
Ya
Yılbaşında zamlanma. Sanki şu an çok üzüldüm.
beni bana üzülün.
Şey deseydin yılbaşında benim de maaşıma zam gelecek.
Para var huzur var diye Demet Akalın gibi.
Değil mi? Maaşıma benim de zam geliyor. O zaman
Bunlar burada kaldı. Şunları da alın bari. Benimkiler burada öksüz gibi kaldı.
Özlem ya. Seninkiler bagajı doldurdu. Ne aldın sen?
gizli gizli. Söyleyemem. Para var zannedersiniz.
Dökülün.
Ay dur şuradan git.
Hop bir sonraki güne geçiş yaptık. Anneme geldik. Tezgah kurulmuş. Burada da şey var. E, ev yapımı lavaşlar. Tabisi de annem hazır lavaş almadı. Kapatalım. Üşümesin, kurumasın, kapatalım. Haberi yok babamın. Bekliyoruz. İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun.
Vay can babammış. Teşekkür ederim. Güle.
Sonuncuya falan yetiştim herhalde.
Yo yo daha var.
Nasıl yapıldığına dair. Oo, yağlama işi Gizem'deymiş.
<laughs> Yaptım.
Burada bir takım çalışan arkadaşlar var. Arka planda.
Evet, işte bu kadar.
Mersin.
Mis gibi tantuni. Gizem de iyi yağlayıp gönderiyor ha oradan.
Bir yarım da ben alayım.
Bir...
Çeyrek. Üç çeyrek.
Selam. otuz bir Aralık saat sekiz buçuk. Kapı çaldı, Gizem geldi. Sesim berbat çıkıyor çünkü hastayım. Annemler bizdeler. Burada hep birlikte güzel bir yemek yiyeceğiz. Ve ben hala hazırlıkları tam bitiremedim. Yapmaya devam ediyorum. Size birazdan masamı göstereceğim. Aa, nereden bekledim, nereden geldi?
Sürpriz. Yeni yıl şakası.
Gideceğim diye.
Rüzgar ağacının altına Noel Baba hediye getirmemiş diyor. Beni unuttu.
Neyse işte şimdi size birazdan masayı gösteririm. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim kızım.
Geldim konuyu dağıttım gidiyorum bu terliklerle.
Terlikler bence çok iyi ama. <laughs> Bitsin de size masamı göstereyim. Çünkü bayağı özendim. Sesime bak. İğrenç. Gizem, link verebilir misin? Rica etsem. Aşağıya link bırakacağız.
Ama iş, işbirliği diye hashtag açmam gerekiyor. <laughs> otuz dört beden, bu da otuz iki beden.
otuz dört biraz büyük gelmiş.
Trendyol.
O kadar küçük.
<laughs> Trendyol, Trendyol. İndirimden alın. Para vermeyin boşuna. Ana. İkimiz de niye bu yastayız?
Hayır, nasıl bir karalar bağlamadır bu arada.
Gerçekten. Biz çaktırmadan hep aynı giyiniyoruz bu arada.
Çaktırmadan.
Daha neler.
Oo! Oo, gel bakalım bir gel gel. Rüzgar. Gel gel gel.
Çok güzel olmuşsun.
Tam bir Noel Baba olmuşsun. Günaydın. Aslında bize pek gün aydın sayılmaz çünkü nöbetten çıkıyoruz. Bugün şu geçeyim bir arabaya bir bineyim. Size anlatmak istediğim bazı şeyler var. İnanılmaz karanlık bir yer. Şu an farkındayım çünkü hava çok kötü. Bugün yaklaşık sekiz kez falan plan değişti. <laughs> İnanılmaz bir kargaşa vardı. Yani işin özeti, ben şu an işten çıktım. Yüzümü gözümü bir toparladım. Şöyle düzgün görüneyim bari. Nöbetten çıktığım belli olmasın diye. Gizem'i alacağım. Gizem'i aldıktan sonra Özlem'e kahvaltıya geçeceğiz. Aslında bu planda Yeliz de vardı. Ama maalesef şu an kendisi <laughs> nöbetçi, hiç planlanmadığı şeyler olduğu için nöbete kalmak zorunda kaldı. O yüzden Yeliz'siz bir şekilde Gizem'le birlikte Özlem'e gidiyoruz. Bakın nöbetten çıktım. Kaç kilometre geldim Gizem Hanım'ı almaya ve yolda aradım. Dedim ki Gizoş'cum geliyorum dedim. Ama kimse yok. Geldim kapıdayım diyorum. Hala kimse <laughs> yok.
Ah bu kızlar hep geç hazırlanıyorlar. Abla olmak zor. <laughs> Sanki ben çok hızlı hazırlanıyormuşum gibi. <laughs> Bunu bir de Mürsel'den dinlemek lazım. Mürsel şu an yanımda olsaydı ah diye başlayarak size söyleyeceği çok fazla şey olabilirdi ama şu an ben olduğum için istediğim şeyi söyleme hakkına <laughs> sahibim. Aman efendim, aman efendim geliyor <laughs> kendileri. Bak bak anneme bak orada bak. Nasıl yolcu ediyor kızlarını. Bak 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 bak. Anaya bak.
Anam.
Gizem Hanım hoş geldiniz. Bak sana bir tane pastil aldım. Al bunu diyeceğim ama ya lütfen buradan şey <laughs> Oktay abiye seslenmek istiyorum.
Aa, teşekkür ederim.
Bunun tadı çok kötüymüş.
Ya ne?
Bak karabiber mi ne acayip kötü.
Kara mı biber? Nasıl biber ya?
İşte bak burasıydı ve burayı açamamıştım ve gene açamayacağım. Evet. Şu an gelemiyoruz. Ne yapıyoruz? Geri aşağı iniyoruz. Asansöre çıkıyoruz. <laughs> Asansörümüze basıyoruz.
O da çalışıyor.
Çalışmıyor. Zor şartlar altında Özlem. Sana gelmeye çalışıyoruz ama bu poşetler şeyin Yeliz'in ekmek <laughs> ekmek aldık.
Ne? Ekmek aldık.
Yeliz'in e, kirlileri. Dedi ki madem ben gelmiyorum o zaman formalarımı götürüp yıkayın. <laughs> Hiç normal arkadaşlarım yok hiç.
Aa, İnsan bir haber verir ama ya. Bu ne uçmayı?
Ama <laughs> sizin de böyle hamarat arkadaşlarınız olsun, tamam mı?
Gel.
<laughs> Hellim falan kızartmış bize ya. Şu yumurtaların falan <laughs> görseline bak.
Sen şimdi.
Ve üstelik turuncu tabak. Görüyorsunuz değil mi? Bak portakalların böyle güzel güzel e, nizami bir şekilde kesilmesi olsun. Link verebilir misin Gizem? Link alayım.
Biraz ama boyu uzun. O yüzden parmak ucunda duruyor.
Olsun, bir link alalım. Tulum linki.
Bizim güzel portakal suyumu koyayım.
İkisini ben de içerim.
Çaydanlığımı çeker misin?
<laughs> Çünkü benim için.
Ne badirelerle çay demledim ben onu.
Neden? Çaydanlığın da pek güzel.
Öbür çaydanlığımın emziği ee, şey yapmıştım. Dün kirecini fırçalamıştım böyle. Herhalde delindi. Tıs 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 akıtıyor.
Aa.
Onu kaldırdım, bunu demleyeyim dedim. Bu da şöyle yaptığım anda.
Nasıl akıttığını tekrar alabilir miyiz?
Tıs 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 tıs. Bunu da şöyle yaptığım anda her tarafı su basıyormuş meğer. Bunu da ikinci değil.
Aa.
Burayı göl götürdü bir, bir posta.
Ama şey çok şıkmış. Bunun da linkini alabilir miyiz? <laughs>
Link. Kahve peçetesi kullanalım. Bir kahvenin hatırı var. Evet.
Canım benim. Sen kahve yapmazsan da senin hatırın var. <laughs> Sıkıntı yok orada.
Onu da kes. Kesmeye uğraşsın diye.
Zor editliyorum. Benim böyle kesmemi biçmemi zorlaştıracak şekilde dedikodular. Bir takım el hareketleri. Öyle şeyler yapıyorlar ve ben daha fazla editleyemiyorum. Sonra video niye geç geliyor? Bak.
Bir tişört aldım. E, bütün etrafı görünüyor. Şile bezi gibi. Al. Bakar mısın dokusuna? Evet bak ta nereler görünüyor. Karşı binalar görünüyor. <laughs> Vallahi bak, al bak görünüyor. Karşı binalar görünüyor.
Bir şey diyeceğim, gerçek çok net gözüküyor bu arada.
Bir de ben bakayım şununla.
Al bak. Karşı binayı görüyorsun burada.
Karşı binayı görüyorsun bana.
Neymiş Zara bunu altmış liraya satıyor. Yazıklar olsun.
Evet, şimdi niye buradayım? Hemen <laughs> söyleyeyim. Tamam, yeter artık. üç beş gündür sizinle birlikteydik. Artık ayrılıyoruz. Bu videonun sonu artık. <laughs> Ama önce birkaç bir şey aldım. Akşamına gelince gösteririm diyordum. Yorgunluktan falan gösteremedim. Onları da göstereyim. Şuraya şöyle paketlerimi yığdım. Ondan sonra artık sizinle ayrılıyoruz. En çok olanına başlayayım bence, değil mi? Şimdi en çok e, yvesrocher paketim var galiba. Hemen ama böyle çok detaya girmeden bak. Çok fazla şey yapmadan hızlı hızlı göstereceğim. Bu neymiş? Ee, bu konsantre duş jeli. Bu kadarcık minik olduğuna bakmayın. Konsantre olduğu için acayip uzun süre gidiyor. Özellikle seyahatlerde falan çok işinizi görüyor diyorum. Yeter bu kadar <laughs> konuştum onunla ilgili. Parfümlü saç ve vücut spreyi diyor. Bunu ben almadım ya. Şimdi zaman geçti, unuttum ama bence bu şey bu. Hani belli bir miktar alışveriş yapınca hediye falan bir şeyleri oluyor ya. Öyle bir şey yani. Bu kesin hediye. Ee, bu neymiş bakıyoruz hemen. Onarıcı ve yumuşatıcı ayak balsamı diyor. Bundan daha önce kullanmadım. Ee, bakalım deneyeceğiz nasılmış. Bu nedir? Ayak peelingi. Ha, bunlarda bir kampanya vardı. İkisi de indirimdeydi. Doğru hatırladım şimdi. İkisi de indirimde olduğu için aldım. Ee, konsantre şampuan. Bu da yine aynı şekilde inanılmaz böyle devasa bir şampuanla eşdeğer şekilde bir şampuan kendisi. Bu neymiş? Numunedir satılmaz <laughs> yazısı var. Temizleme jeli ama bunu gördüğünüz gibi hediye etmişler. Bunu da Mürsel için almıştım. Ferahlatıcı ve yatıştırıcı tıraş köpüğü. Hassas ciltli falansanız Mürsel seviyor yani. Ee, argan duş yağı. Duş yağları inanılmaz güzel nemlendiriyor. Kışın e, yani gerçekten kuru ciltliler, özellikle siyah pantolon falan giydiğinizde pantolonu böyle çıkarttığınızda pantolonun iç yüzeyinde böyle kuru kuru derileri <laughs> görebiliyorsunuz. Ölmüş derileri. Bu da argan yağlı bir vücut yağı, duş yağı. Ee, gerçekten güzel nemlendiriyor. El kremi argan yağlı ama ben arganlı olduğu için değil, tamamen rengini çok <laughs> beğendiğim için aldım. Burada biraz deforme olmuş şurada. Nasıl hızlı geçiyorum var ya video. Aa, bir tane daha almışım. Bu ne? Bu da el kremi. İki tane almışım. Büyük ihtimal bir alana bir diğeri yüzde elli falan gibi bir şey vardır. Ondan almışımdır. Ee, bu boyalı saçlar için, bu ince telli saçlar için. Rocher'in ben şampuanlarını çok seviyorum. Neredeyse yüzde doksan sekiz doksan dokuz oranında e, doğal içerikli. E, içerisinde işte paraben falan filan hiçbir şey yok. Temiz içerikli. S L S falan hiçbir şey yok. H and M'e gittik. Bu ne ya? Rüzgara çorap <laughs> almışım. Hem de indirimden. Rüzgar'ın çorabı. Çorabı şurada dursun. Ay, Rüzgar'a bir çorap daha almışım. Bak renklere bak, renklere. Nedir bu? Ha, şey aldım. Evet. Dur bunu şuraya bir koyayım. E, mum. Aslında mumlar da şurada ya. Mumları da getireyim olmadı.
Şöyle bir şey aldım. Bu ne derseniz ve çok haklısınız bu ne demek de bekleyin geliyorum. Bir saniye. Bir saniye bir saniye kimse yerinden kımıldamasın. Geldim. <laughs> Şöyle hemen mumumuzu da açalım ki bir şeye benzesin yani. Yoksa <laughs> bu, bunu şey Özlem falan diyor ki bu ne? Vuvuzela mı? <laughs> Şöyle takalım. Durun bakın çok şık duruyor bence. Özellikle açık renk mum aldım. Ya da böyle kiremit rengi bir mum alabilirim buna. Başka da bir renk almam yani. Bence çok şık ve çok havalı duruyor. Böyle bir uygun bir yere kendisini koyacağım. Bir tane şey aldım. E, oda kokusu English Home'dan. Bunlar da şeyde e, kampanyadaydı, indirime girmişti. Hep yana bakıyorum ya. Mağazanın içerisinde de bu koku varmış. Ben mağazanın içerisindeki kokuyu çok beğendim. Bundan dedi. Bayağı güzel kokuyor. Özellikle banyolarınız için kesinlikle tavsiye edebileceğim bir koku. Çakra'ya gittik. E, Çakra'da şöyle bir kampanya vardı. Bir alana bir bedava şeklinde. Herhangi ne alıyorsan. Ben de yine oda kokusu aldım. Koku manyağı gibi <laughs> bayağı bir koku aldım yani. İki tane kokuyu da daha önce kullanmamıştım. İkisi de oda kokusu. Bu koku zaten en çok e, tutulan kokularından bir tanesiymiş. Bir tanesi de bu. Bunu da yani hani orada kokladım, hoşuma gitti. Şu bu iki kokuyu aldık. Zaten bir alana bir bedavaydı ama fiyatını hatırlamıyorum. Hemen size fiyatını söyleyeyim. Hiçbir şeyin fiyatını söylemedim yine. Biliyor musunuz? Ee, ve hepsinin fişi içindeydi aslında. Bir tek şunun fiyatını altında yazdığını fark ettim. Dur onu söyleyeyim. yüz elli liraymış şu. Mumlar hariç. Sadece bu e, yüz elli liraymış. Çünkü altında etiketini az önce koyarken gördüm. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Ben aldıktan üç gün sonra <laughs> zam geldi. Yani yetişemiyorsunuz. üç gün sonra zam geldi. O derece. Ben şu Çakra'nınkini söyleyeyim. yüz elli dört liraymış. Ama bir alana bir bedava olduğu için ikisi yüz elli dört lira. Uzunca bir süre gideceği. Bu da aslında bu planda yoktu. Gizem'le geçerken Victoria's Secret'a baktık. Bir şöyle bir koku aldık. Daha doğrusu ben bunu aldım. Gizem başka bir şey aldı. Çok güzel kokuyor ya. Mesela Victoria's Secret'ın böyle çok şekerli ve çok tatlı kokularıdır ya. Bu o kadar şekerli tatlı değil. Yani o e, çok hafif bir baharat da var. Ya bilmiyorum, ben çok beğendim. İki tane şapka aldım. Ben şapka pek kullanmam. Ama ikisini de çok sevdim. Hatta o kadar sevdim ki aynı model şapka aldım. Sevmem de. Ben bunu böyle güzel bir spor kombinle kullanırım diye düşünüyorum. Beyazını takayım ya. Beyazı da çok tatlı bence. Bu arada arkada yılbaşı ağacım kendini paralıyor gördüğünüz gibi. Yanıyor, sönüyor, şekilden şekle giriyor. Ama son şekilden şekle girişleri bunlar. Şimdi videoyu kapattıktan sonra onu kaldıracağım. Bir de Defacto'dan bir şeyler aldık. Sivit aldım.
Bir tanesi bu. Ee, rengini de çok sevdim. Bir de böyle e, salaş. Ben severim böyle. Vasıfsız. <laughs> Ne beden almışım? M beden. Bir de bak bak. O, yani salaşlığı yetmiyor. Bir de M beden almışım. Ben niye M beden aldım bu arada bilmiyorum da. Demek ki daha da salaş istedim. Şunu da çıkartayım, kötü görünüyor. Bunu ne beden almışım bakayım. Bunu S beden almışım Allah'tan ki. Yani artık daha fazla suyunu çıkartmadan. Bu arada bunu da rengini çok beğendim. Yazısını da beğendim. Yeşil gibi böyle ekrandan belli oluyor bilmiyorum ama koyu yeşil. Bu tarz sivitleri dediğim gibi ben çok seviyorum. Çok da kullanıyorum. Aa, bir şey söyleyeceğim. Ben bunlarla bu sivitle falan şapkayı kombinleyebilirim. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız şuraya yazacağım Instagram hesabından yazabilirsem, inşallah yazabilirsem buraya yazacağım Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Eğer şuraya yazmayı beceremezsem aşağıdaki açıklama kutularında <laughs> mutlaka yazacağım. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım sevmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.